Evet, bugün Eğriçay Parkı'na geldik. Eğriçay Parkı'nda çeşitli etkinlikler yaptık. Çöplerimizi topladık. Öğretmenlerimize ve belediye başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Çöplerimizi yere atmamalıyız. Belediye başkanımıza ve öğretmenimize çok teşekkür ederiz.
Bugün e, e, eldiven ve çöp poşetlerini aldık. Yerdeki çöpleri topladık. Lütfen çöplerimizi yere atmayalım.
Yerdeki çöpleri topladık. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Öğretmenlerimize ve belediye başkanımıza bu imkanları sundukları için çok teşekkür ederim. Bugün öğretmenimiz Eğriçay Parkı'na geldik.
Şapka da vereceğim, eldiven de vereceğim, poşet vereceğim. Bekleyin, acele etmeyin. Acele etmeyin. Çocuklar, tamam, acele etmeyin, acele etmeyin. Al bakalım.
Biraz.
Çevre hep.
Evet.
Çevremizi temiz tutalım.
Çevreyi temiz tutalım.